Burhi'nin yaşadığı sağlık sorununu anlatacağım. Kendisine izin aldım, merak etmeyin. <laughs> Bunu anlatayım mı dedim, anlatabilirsin abi, insanlara ibret olsun. Ne demiş? Tombiklere ibret olsun mu demiş. Öyle bir şey demişti. O diyebilir. Tombişlere demiş. Şimdi şişman şişman şişmanlara tombiş diyebilir arkadaşlar. Zenci zenciye nasıl N-word diyebiliyorsa ya da LGBT LGBT nasıl F-word diyebiliyorsa şişman da şişmana tombiş diyebilir. O hak var yani. T kartları var. T-Pass. T-Pass'leri var abi. Şöyle bir sıkıntı yaşıyor. Hatırlıyor musunuz? Biz Burhi ile konuştuğumuz zaman ben ona şey diyordum. Abi diyordum, kilosu 100'ün üstündeydi onun. Gün gelecek, şu anda belki çok fazla bir sıkıntısını çekmiyorsun. Çünkü kilolu olsan bile en azından yürüyorsun ve sigaran yok. Ama yine de gün gelecek, doktora gideceksin ve doktor diyecek ki kilo ver. Nasılsa o gün gelecek. Yani illaki gelecek o gün. Sen o gün gelmeden önce kendi işini kolaylaştırma açısından şimdiden başla demiştim. Evet abi falan filan, ne kadar başladı bilmiyorum. Uzun süredir görmedim kendisini. Ama böbrek taşı ne deniyor? Düşürmek mi deniyor? Böbrek taşı çıkmış yani. Onu düşürememiş çünkü. Düşürememiş veya aynen böbrek taşı varmış yani. Şey yapmaya çalışmışlar. Kırmaya çalışmışlar. Yani söylediğine göre genetik. Benim babamda da vardı. Genetik mi bilmiyorum. Çünkü bazen de şey oluyor, yediğine göre de değişebiliyor. Üreyle ilgili olan mesela. Yediğin içtiğin de o yüzden önemli. Normalde ses dalgasıyla kırabiliyorlar. Parçalayabiliyorlar taşı yani. Geliyor abi adam, ses dalgası çıt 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 parçalıyor taşı. Tahmin edeceğiniz üzere Burhi'de onu yapamamışlar. Neden? Yani ne de olabilir? Tabii ki ses dalgası göbeği geçememiş abi. Göbek yalıtım yapmış. Yağ tabakası aynen. Ses geçmemiş. O yüzden baya baya ağrı çekmiş abi. Onun ağrısını ben biliyorum, gözümle gördüm. Kendimi yaşamadım, gözümle gördüm. Babam çünkü öyleydi. Felaketti. Yani babamın geçirmediği hastalık, ameliyat kalmadı neredeyse ya. Evet, şimdi düşünüyorum da. Polip falan da aldırdı burnundan. Bayağı bir hastaneye gittiğini hatırlıyorum. Böbrek taşı yani, arabayı durduruyordu. Yana gidiyordu böyle, dışarıya çıkıyordu böyle, kıvranıyordu. Kıvranıyordu böyle, kapanıyordu yani, böyle iki büklüm oluyordu. Çok aşırı fena bir şey yani o böbrek taşı muhabbeti. Normal şartlar altında sesle parçalayabilecekken yapamamışlar abi. Onu da yaşadıktan sonra demiş ki artık kilo vermem lazım. Her ne kadar kilodan kaynaklı bir, anladığım kadarıyla yani kilodan kaynaklı bir hastalık olmasa da kilodan dolayı iyileştirememişler. Benzer bir olayı da gene biliyorum. Maalesef bir tanıdığımız ölmüştü bu sebepten dolayı. Kilo vardı ama aynı zamanda alkol çok vardı. Alkol çok vardı, kilo vardı. Hani hep şunu derler ya, ya alkolden de ölen mi var falan. Çünkü düşünecek olursan kimseye alkolden ölmüş demiyorlar. Ona bakarsan kimseye sigaradan ölmüş de demiyorlar. Kalp diyorlar. Ama şöyle işte abi. Sen şimdi vücudu harap ediyorsun.
Tamam mı? Alkolden dolayı. Hani alkol içip overdose olup ölmüyor kimse. Ama sen vücudu harap ediyorsun ve çok basit bir ameliyat. Anestezi veriyorlar. Vücudu açıyorlar, toparlayamıyorlar yani. Hani harap olmuş çünkü vücut. Uyanamamış abi anesteziden. Bu kadar basit. Maalesef arkadaşlar çoğu kişi ölümlü dünya bilmem ne. Ben de buna dahilim ha. Başıma gelene kadar bak ne diyordum ben? Sert kahve içmeyeceğim diyordum. İşte Americano sert değil mi anasını satayım? Ufak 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 yapıyoruz gene. Bazen kendimi tokatlıyorum, aman diyorum. Şey yapmam lazım. Ders almam lazım falan. Biraz frene basıyorum gene. Bokunu çıkartmıyorum. Ama gerçekten senin başına gelmediğin zaman bana bir şey olmaz diyorsun. Abi oluyor ya. Oluyor arkadaşlar. Sizin en çok önemsemeniz gereken olay bu. Eğer ki şişmansanız, obezseniz bununla ilgili bir sağlık sorunu kesinlikle yaşayacaksınız. Ve doktor size kesinlikle kilo ver diyecek. O günün gelmesini beklemenize gerek yok. Çünkü o günün gelmesini beklerseniz o noktadan sonra kilo vermeniz çok zorlaşır. Ya da babam gibi kalp ameliyatı olana kadar sigara içmenize gerek yok yani. İlla kalp krizi geçirene kadar sigara içmenize gerek yok. Çünkü o noktadan sonra toparlamanız zorlaşıyor. Spor temelin yok. Hareket edemiyorsun. Sağlıklı beslenmemişsin. O noktadan sonra toparlaman çok zor. Şimdi Amerika'da abi şöyle bir şey var. Hani orada şey muhabbeti var ya, şişman onaylama. Şişmanım sağlıklıyım, şişmanım güzelim. Bizde mesela şeker koyuyorlar ya birçok şeye. Şeker de tabii zararlı. Orada yüksek fruktozlu mısır şurubu kullanıyorlar. Söylenene göre çok daha zararlıymış. Neden bunu yapıyorlar? Çünkü çok fazla mısır var onlarda. Yani bazı şeylerin üretimi aşırı. Mısır da onlardan bir tanesi. Görüyorsunuz yani. Alabildiğine mısır. Alabildiğine mısır yani. Çok çok fazla üretimi var. Ondan sonra dana eti mesela çok çok fazla. Her şey et, her şey et. Yağlı, şekerli, etli. Üretim çok fazla. Bir ara süt bu olmuş biliyor musun? Sütte. Mesela bir 10, 15, 20 sene önce falan şey yapıyorlarmış çocuklara. Süt ama böyle günde 1 litre falan. Belki daha fazla. Süt içiriyorlar. Okulda süt veriyor. Eve geliyor süt. Bilmem ne yapıyor süt. Çünkü bedava veriyorlar bir de. Vergilerden alıyorlar. Sebebi de süt üreticileri. Aşırı bir üretim var. Devlet de süt boşa gitmesin diye para veriyor bunlara. Ama para verdikçe bunlar daha fazla üretiyor. Nasıl para veriyor diye. Öyle olunca süt tamam eyvallah güzel bir şey de günde 1 litre, 1,5 litre süt içirtiyorlar çocuklara. Bitsin diye. Ona mide mi dayanır? Gösterdi ya, şöyle bir şişe dedi. Günde bize bu kadar şişe süt içiriyorlardı dedi yani. Galon. <laughs> Bu öyle bir şey yani. Huri Kara adamların sorununu aşırı ürettim. Evet. O da bir sorun ha. O da bir sorun. He, yurt dışına niye satmıyorlar ben de bilmiyorum. Yurt dışına satmak belki de şey. Yani zarar mı artık ne bilmiyorum yani. Zor olabilir. Satıyorlardır illaki de yani kendi ülkene satmak çok daha kolay. Kendi ülkene aşırı satmak yani çok daha kolay. Tabii ki de. İllaki yapıyorlardır. Amerika'dan yurt dışına. Huri Kara peki ona rağmen neden laktoz intoleransı çok fazla abi? Nerede? Dünyada mı Amerika'da mı? Ben şu anda laktozsuz içiyorum sütü.
Laktozlu gerçekten çok şişiriyor ya. İntoleransım yoktur büyük ihtimalle de çok şişiriyor gerçekten. O yüzden fazla aynen. <laughs> Yani çok sütü dayadılar diyedir büyük ihtimalle. Engin. Laktozsuz sütün tadı da çok iyi. Şeker ihtiyacı bir nebze gideriyor demiş. Evet. Hafiften tatlandırıcı, toz tatlandırıcı falan koyuyorum. Decaf kahve falan koyuyorum. Akşam çalışacağım zaman güzel oluyor gerçekten. Şirince'ye gittik. Çekim için gittim ben. Beni götürdüler, davet ettiler daha doğrusu. Bir Halloween partisi varmış. O bir sürü fotoğraf çektirdik ya. Orada şarap da aldım. Sıcak şarap. Gerçekten güzel. Ama orada partide abinin yaptığı, arkadaşın yaptığı sıcak şarap. Niye abi diyorum bilmiyorum. Büyük ihtimal benden daha gençtir diye tahmin ediyorum. Çünkü herkes benden daha <laughs> genç. Herkes benden daha genç. O da benden daha gençtir diye tahmin ediyorum. Ağız alışkanlığı. O arkadaşın yaptığı sıcak şarap da çok iyiydi. İçine böyle şeyler koymuş. Portakal kabuğu, limon kabuğu gibi şeyler koymuş. Aldım şöyle bir fırt çektim. Bir saniye dedim. Çaktırmadan gittim. 2 tane tatlandırıcı attım, karıştırdım. Mis gibi oldu abi. Süper. Ben seviyorum abi. Tatlandırıcısı sevmiyorum. Şimdi bir tane oradan sıcak şarap aldım. Ona tatlandırıcı atıp içiyorum. Böyle şarap gurmeleri falan görse çıldırır yani. Ben şarabı nasıl içiyorum. Şarabı nasıl içtiğimi görseler çıldırırlar. O balık faşistleri var ya. Balığa limon sıkınca böyle bir böyle titreme geliyor. <laughs> Balığa limon sıktığın zaman böyle bir titreme geliyor. <laughs> Ne yaptın lan balığı? Tadını mahvettin. Onun böyle gözünün içine baka baka ketçap sıkacaksın şeye, balığa. Ketçap mayonez koyacaksın balığa. <laughs> Vedat Milor duymasın. Çok tatlandırıcı kullanıyoruz. Evet, biraz fazla kullanıyorum ya. Ama henüz ölmedim. Bir şey olursa söylerim arkadaşlar. Çok kullandım şu oldu falan diye. İçtim şarabı diye şeyde paylaşmıştım ya arkadaşlar. Instagram'da paylaşmıştım ya, onu da söyleyecektim. Bak onu da anlatacaktım. İşte o söylediğim şarap o şaraptı zaten. O şarabı koydum, fotoğrafını çektim, içtim şarabı dedim. Nokta koydum bak. İçtim şarabı nokta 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 bile değil. Ya da içtim şarabı virgül soru işareti falan da değil. Sadece içtim şarabı nokta. Bir tane seyirci alınmış abi. Bana mesaj atıyor, şey diyor. Ben diyor 100 yıldır Türkiye'de yaşayan bir Arap soyundanım. Seni takip ediyordum ama çok alındım falan diyor. Şimdi bu niye ilginç biliyor musunuz arkadaşlar? Şu bakımdan ilginç. Bir kere zaten içtim şarabı dedim yani. Orada ne sıkıntı var ki? <laughs> İkincisi, ben harbiden Arap düşmanı değilim. Daha önce söylediğim gibi kafası çalışan, ondan sonra veya işte bir iş yapıyorum diyelim. Zengin Arap var. Ben bu Arap'la çalışmam falan demem. Zengin şeyin olsun. Zengin tanıdığın veya şey yaptığın olsun. Adam seninle çalışmak istiyor. Çalışırım yani. Benim için sıkıntı yok. İyi para verecekse veya bir şey almak istiyor senden. Üretirim, veririm yani. Hani üretici olsam. Benim için sıkıntı yok. Ama dediğim gibi bu arkadaşımız bundan alınmış. Niye bu ilginç biliyor musunuz? Şimdi bak, bir tarafta 100 senedir Türkiye'de yaşıyoruz deyip hala da Arabım diyen bir grup var. Bir tarafta da abi şu olayı hatırlıyor musunuz? Alman vatandaşlığı alınca Alman oldum diyen Arap. Hatırlıyor musunuz onu? Bursa'da mıydı o? Arkadaşlarım toplamış abi. El bilmem ne, el Kasım, el bilmem ne Ebu Bekir Sıddık. Öyle uzun bir ismi var yani. Arkadaşlarını toplamış. Sitenin havuzuna giriyorlar. Bunlarla da tabii kavga çıkıyor. Sen niye dışarıdan arkadaşlarını toplayıp içeri girdin falan diye. Bu işte ırkçılık yaptılar bana bilmem ne. Bunu da o ne diyor muydu o? Öyle bir SCW bir site var. O site paylaşıyor. Diyor ki Arap sandılar, ırkçılık yaptılar. Arap sandıkları meğersem Alman çıktı. Ve bu Ekşi Sözlük'te falan da bayağı bir paylaşıldı. Arap sandıkları Alman çıktı. Irkçılıklarından dolayı Arap sandılar, hadi oradan Arap. Ondan sonra sen 5-6 tane arkadaşını bizim havuzumuza sokamazsın dediler. Meğersem ki Usame Ebu Bekir Sıddık Kaddafi Almanmış. Bir iki ay önce Alman vatandaşlığı almış. Bir iki ay önce Alman vatandaşlığı almış, hemen Das ist eine Deutschland falan demeye başlıyor. Hemen böyle düşünse şey Türkçesini de böyle Alman aksanıyla falan konuşmaya başlıyor. Şimdi bu aslında tam komik bir şey ama üstüne düşünülmesi gereken bir şey abi. Üstüne düşünülmesi gereken bir şey. Yani bir tarafta 100 senedir Türkiye'de yaşayıp da hala Türk olamamış, hala Arap'ım diyen. Öteki tarafta da birkaç ay önce Alman vatandaşlığı alıp Almanım ben, Arap değilim, bak beni Arap sandılar, Alman çıktım. Meğersem ki Almanmışım diyen adam. Bunun farkı ne? Bizler arkadaşlar bizim gibi ülkelerde gerçekten şey yok. Yani adam buraya pek ait olmak istemiyor yani. Yani bu bile şeyi gösteriyor. Ülkelerin itibarını gösteriyor. Gerçekten. Ben şunu hatırlıyorum mesela. Bak şunu düşünün. Roman aile Amerika'ya gidiyor. Daha böyle yeni. Belki bir sene olmuş olmamış. 4 Temmuz'da çocuklarının bezlerini Amerikan bayrağı yapmışlar. Türkiye tabii öyle bir şey yaptığını düşünsene. Hayal et bir. <laughs> Çocuklarının ya tabii şey öyle satılıyor. Bebek bezi öyle satılıyor. Patriot, hani milliyetçi bebek bezi diye. 4 Temmuz'a özel. Çocuklarının bebek bezlerini bile Amerikan bayrağı yapmışlar. Bunlar daha yeni gelmiş yani oraya. Doğru düzgün İngilizce bile konuşamıyor. Çat pat. Hemen böyle kapılarının üstüne hemen kocaman bir Amerikan bayrağı falan asmışlar. Gurur duyuyorlar böyle biz Amerikalıyız falan diye. Bizim burada abi yani vatandaşlığı alıyor, şey yapıyor, hala Türk değilim diyor ama. Bu gerçekten oturulup düşünmesi gereken bir şey. Yani sadece o bir kişiden bahsetmiyorum. Birçok kişi böyle. Sevenler kesinlikle var. Gurur duyanlar kesinlikle var. Ben bir Türk'üm diyenler kesinlikle var. O da dediğim gibi demek ki itibarımız var yani biraz. Yani hiç yok değil. Yalan yok. Hiç yok değil. İtibarımız biraz var yani. Kesinlikle. Ama bu da var yani. Birçok kişi, dışarıdan gelen birçok kişi kendisini buraya ait olarak görmüyor. Burayı değiştirmeye çalışıyor. Maalesef birçoğu da yani birçoğunun da geldiği yer belli. Değişmek istemiyorlar, adapte olmak istemiyorlar. Buranın bir parçası olmak istemiyorlar. Yok asimile yapmayacaksınız bilmem ne. Niye geldin kanka? O 100 senelik arkadaşa söylemiyorum. Sığınmacı tayfaya söylüyorum yani. Niye geldiğinin cevabını biliyoruz biz gerçi de. Niye getirtildiğinin.
Niye getirtildiğinin cevabını biliyoruz. Niye getirtildiğinin cevabını biliyoruz zaten. Türk ol diye gelmedin sen. Türkleri Arap yap diye geldin. Onu biliyoruz yani. Ne soruyorum? Öylesine soruyorum. Öylesine soruyorum diyelim.